Kıymetli izleyenler, güzel insanlar, mutlu akşamlar, mutlu pazarlar ve şimdiden mutlu haftalar. Bitcoin'deki son durumu incelemek adına buradayım. Hızlı bir video olacak. Sadece Bitcoin'deki genel gidişatı hep birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle aylık tabloya bakacak olduğumuzda herhangi bir problem olmadığını çok net bir şekilde görüyorum. üç haftalık tabloda da herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir uyumsuzluk, para akışında bir problem, herhangi bir sıkıntı görmüyorum. iki haftalık tabloda para akışı yeşile geçmiş. Momentum bazında herhangi bir uyumsuzluk yok. Sadece ufaktan artık momentumlar aşırı satın alınmış alana geldiği için burada fiyatın yavaşlamasını oldukça makul karşılıyorum. Bununla beraber haftalık tabloda da keza aşırı satın alınmış alana gelmişiz ama bunun haricinde herhangi bir ayı uyumsuzluğu vesaire bir sıkıntı yok. altı günlükte aşırı satın alınmış alanda bir satım sinyali gelmiş. Burada da herhangi bir uyumsuzluk olmadığı için sadece bu görüntüye bakarak fiyat otuz dört bin beş yüz otuz beş bin dolarlara kadar geri çekilir diyemiyorum. Bununla beraber beş günlük tabloda da bir ayı uyumsuzluğu yok. O yüzden burada da fiyatların düşebileceğine dair bir şey görmüyorum. Sadece dört günlükten iki günlüğe kadar, mesela dört günlük, üç günlük ve iki günlük tablolarda ayı uyumsuzlukları var. Bunların da mevcut fiyat seviyelerine, mesela dört günlükteki burada gözüken otuz altı bin beş yüz fiyat buraya gelene kadar zaten otuz yedi bin dolara kadar gelecektir buradaki hareketli ortalama. Fiyatların buraya gelmesi için arkadaşlar tekrar belirtmek gerekirse günlük tabloda evvela burada kırk bir bin iki yüzün altında günlük kapanış görülmesi lazım. Zaten kırk bir bin iki yüzün altında eğer günlük kapatırsak burada biz ufaktan yüzde on beş nakite geçeriz. Ha ben burada trendlerin değişeceğini düşündüğüm için yapmam bunu. Kesinlikle önümüzdeki dönemde biliyorsunuz netice itibariyle artık boğa piyasasına giriyoruz. Halving'e şunun şurasında beş ay kaldı. Halving olayıyla beraber çok sert yükselişler bekliyorum ama netice itibariyle biz metodumuzu, stratejimizi disiplinli bir şekilde uygulamak adına nasıl ki fiyat bu hareketli ortalamanın üzerine geçtiğinde aldık ve şu anda mevcut gidişatta sadece son yapmış olduğumuz Bitcoin spot alım işleminde yüzde kırk vadeli tarafta yüzde seksen ile yüzde yüz yirmi aralığında değişen bir kar oranımız varsa tabii ki fiyat bu hareketli ortalamanın altında kapattığı zaman da bizler bunu korumak isteyeceğiz. Yani netice itibariyle buradan fiyat aşağı doğru kapattığında kırk bir bin iki yüzün biz fiyatın buradaki trend alanını tekrar deneyip denemek isteyip istemeyeceğini kesin olarak bilemeyiz. O yüzden de burada kendi e, kazancımızın güvenliğini sağlamak adına böyle bir satış yapacağız ama ben burada kesinlikle trendlerin değişeceğini düşünmüyorum. Tekrar altını çizmek gerekirse. Bununla beraber dört saatlik tabloda şöyle bir baktığımızda en son hatırlayacağınız üzere şöyle bir paralel kanal yapısından bahsetmiştim sizlere. Bunun bir ayı bayrağı olarak da karşımıza çıkabileceğinden bahsetmiştik. Mesela bazı arkadaşlarımız burada bunun şu şekilde bir yükselen ama genişleyen e, rising broadening wedge olduğundan özür diliyorum. Yok, falling, evet, düşüş demektir. Rising broadening wedge olduğundan bahsetmişler. Ben burada aynı fikirde değilim. Bu bana göre net bir paralel kanal yapısı. Zaten bunun altına da şu anda kırmışız. Bizi Fibonacci destek alanı tutmuş. Çok önemli bir alandır. Yani burada baktığınızda kırk bir bin beş yüz bölgesi.
kırk bir bin beş yüz bölgesi altında bir dört saatlik kapanış yaşanması durumunda bakın fiyatı kırk bin beş yüz, hatta akabinde otuz dokuz bin yedi yüzlere kadar götürebilecek olan seviyedir. İğnelerden baktığınız zaman aslında burası bir retest alanı gözüküyor. Böyle de değerlendirilebilir. Burada size tavsiyem kırk bir bin beş yüzün altındaki dört saatlik kapanışa çok çok dikkat etmeniz. Mevcuttaki dört saatlik görüntüde vallahi arkadaşlar long pozisyon almak isteyen arkadaşlarımızın şahsen kırk iki bin iki yüzün üzerindeki dört saatlik kapanışı beklemeleri gerektiğini düşünüyorum. Short pozisyona da eğer girmek isterseniz burada yine beklemeniz lazım. Burada da kırk bir bin beş yüzün altındaki dört saatlik kapanışı beklemeniz lazım. Yani şu anda herhangi bir işleminiz yoksa bir işleme girmenizi önermiyorum. Bu iki seviyeden herhangi birinin kırılımını bekleyebilirsiniz. Baktınız ki fiyat kırk bir bin beş yüzün altında dört saatlik kapattı. kırk bin beş yüz ve kırk bin dolardan T P alacak şekilde bir short pozisyona girebilirsiniz. kırk iki bin iki yüzün üzerinde dört saatlik kapattığında da bakın burada yine kırk iki bin dokuz yüz kırk dört bin dolar gibi T P bölgeleri alabilecek şekilde bir long pozisyona girebilirsiniz. Ama money flow zaten geçtiğimiz videoda da söylemiştim. Tablo kötü gözüküyor diye. Çünkü çok uzun bir zamandır para akışı yeşildeydi. Fiyatlar da yükseliyordu. Ama artık kırmızıya döndü. Tabii ki bu hoş bir tablo değil. Burada artık momentumda en azından gizli olmasa da normal bir pozitif uyumsuzluk görmek istiyorum. Ama şu anda görüntüler üzerinde bir pozitif uyumsuzluk yok. kırk bir bin beş yüze dikkat edelim. Çünkü fiyat bir anda düşüş, ben, bence buradan düşüş eğilimine girecek. Ama yine de kırk iki bin iki yüzün üzerinde dört saatlik kapatırsa bu söylediğim delinmiş bir balona döner fiyat. Yukarı doğru hareket etmeye başlar arkadaşlar. Çünkü netice itibariyle şu anda bir yükselen trendin içerisindeyiz. Momentumsal bazda fiyat ne kadar, ne, ne kadar kötü gözükürse gözüksün burada işler bir anda terse dönebilir. kırk iki bin iki yüzün üzerinde kapat, kapatmadığı takdirde arkadaşlar buradaki fiyat bence düşmeye devam edecek. Şahsi kanaatim bu, kırk bin dolara kadar gelecekmişiz gibi duruyor. kırk iki bin iki yüzün üzerinde ben de long pozisyona girerim. Lütfen siz de böyle bir kapanış görürseniz long pozisyona girin mevcut gidişat üzerinde. Bakın şöyle de bir görüntümüz var. Burada aynı zamanda bir düşen trendimiz de var. Mesela bunu şu şekilde aldığınızda burası öyle bir alana dönüşüyor ki bir anda. Mesela şöyle düzelteyim. Evet bakın tam bu alan hem düşen trendin hem de buradan gelen e, aslında buradaki yapının e, tam buradaki e, kırılım bölgesi, yani tam retest bölgesine tekabül ediyor. O yüzden yani kırk iki bin iki yüz diyoruz ama daha net önünüzü görmek adına burada kırk iki bin beş yüzü de bekleyebilirsiniz. Tamamen karar size kalmış. dört saatlikteki düşen trend de bu şekilde kırılacaktır diye öngörüyorum. Saatlik bazda hatırlayacaksanız en son burada bir ikili tepe yapısının olduğundan bahsetmiştik ve bunun fiyatı kırk bir bin beş yüze kadar düşmeyi götüre, düşmeye götürebileceğinden bahsetmiştik ve fiyat buraya ilk geldiğinde güzel bir tepki aldı. Tekrar bakın burada geldi kırk iki bin beş yüz boyun çizgisine geldi ikili tepenin ve buradan tekrar geriye dönüp aslında ikili dip oluşturmaya meyilli bir görüntü hazırladı ama para akışı buna el vermiyor. Yani bir an evvel bakın saatlik bazda bile en azından kırk iki bin yüzlerin üzerine falan atıp tekrar kırk iki bin beş yüze gitmemiz gerekiyor. Bu sefer de burayı geçip hemen burada ikili dibi bakın tablolar üzerinde yapıp direkt buradan ondan sonra nereye gideceğiz? Şöyle bir teknik bazda elim titriyor biraz, neden bilmiyorum. Teknik bazda baktığımızda ikili te-, e, dibin, e, buradaki formasyon hedefi kırk üç bin beş yüz dolar bölgesine kadar Fiyatın hareket ettiğini görmemiz gerekiyor. Saatlik bazda burada ne işlem yapılabilir diye soracak olursanız valla burada da bekleyin arkadaşlar. kırk iki bin yüz yirmi doların üzerindeki saatlik kapanışı bekleyip long pozisyon düşünebilirsiniz veya geriye doğru isterseniz burada kırk bir bin yine beş yüzün altındaki saatlik kapanışı da short pozisyon düşünebilirsiniz. Ben dört saatlikte spot almıyorum ama fiyat işte kırk iki bin iki yüz elli veya kırk iki bin beş yüz buraların üzerinde dört saatlik kapattığında aslında spot alım da değerlendirebilirsiniz. Ben en az günlük tabloya bakarak alıp sattığım için burada bu konuyla ala-, alakalı herhangi bir şey söylemiyorum. E, QuantFury'nin yılbaşında çok güzel bir etkinliği olacak. Şu ana kadar kar etmiş olduğunuz işlem ücretlerini, e, QuantFury etiketiyle birlikte Twitter'da paylaşmanız durumu da ben birazdan bununla alakalı bir tweet paylaşacağım. Bir çekiliş olacak ve bu çekilişte iki yüz dolarlık ödülü kazanma şansınız olacak. Bu ödül yanlış hatırlamıyorsam yüz, yüz kişiye dağıtılacak. Tam net hatırlamamakla birlikte birazdan Twitter'da doğrusunu paylaşırım. Bence çok güzel bir etkinlik. Zaten işlem ücreti ve komisyon almaması QuantFury'nin başlı başına bir güzellik. Yani ben en son yanlış hatırlamıyorsam üç bin dolara yakın arkadaşlar işlem ücretleri ve komisyonlardan kar etmişim. Şimdi QuantFury işlem ücreti ve komisyon almıyor ya, başka bir platform kullansak bu üç bin dolar heybeden cebimizden çıkmış olacaktı ama QuantFury kullandığımız için cebimizde kalmış. QuantFury'de sadece kripto paralar da yok. Bütün piyasalar var. Bakın burada görmüş olduğunuz Amerika'daki hisse senetleri, endeksler, emtialar, bu emtia dediğimiz altın, gümüş, petrol, doğalgaz hepsi var. O yüzden hepinizi QuantFury'ye bekliyorum. Aynı zamanda altta görmüş olduğunuz davet koduyla kayıt olduğunuz takdirde üç dolarla iki yüz elli dolar aralığında rastgele bir ödülü ilk bakiye yüklemenizin ardından kazanacaksınız ve bunu da istediğiniz gibi çekip kullanabilirsiniz diyerek burada Amerika piyasalarıyla alakalı zaten söylenecek bir şey yok. Piyasalar kapalı. O yüzden hemen burada hızlı bir şekilde dominans tarafına geçmek istiyorum. Bitcoin dominansında aslında tam olarak istediğimiz tablo var. Burada ayı uyumsuzluğu gelmiş. yüzde elli birin altına da inersek bu görüntüyle beraber altcoin'ler roketler arkadaşlar ve burada çok ciddi yükselişler görürüz. Ha bu arada şunu da ifade etmek istiyorum unutmadan. Neden Bitcoin patlamaya yakın dedim? Artık çünkü arkadaşlar günlük bazda hareketli ortalamaya neredeyse yapıştı. Bu olduğu her dönem bakın burada da aynı şey olmuştu hatırlarsanız. Burada da fiyat yukarı doğru patlayacak demiştik. Bakın müthiş bir patlama geldi. Ama burada artık fiyat aşırı satın alınmış alanlardan geliyor. Burada her an her şey olabilir. Dikkatli olmak lazım. Ama yine de ben özellikle kırk bir bin iki yüzün altında günlük kapatmadığımız müddetçe bu patlamanın yukarıya doğru elli bin dolarlara kadar gelebileceğini düşünüyorum. Yeter ki kırk bir bin iki yüzün altında kapatmayalım. Bunu da belirttikten sonra dominansa tekrar dönecek olursak dediğim gibi altcoin'ler, roketler, görüntü gayet güzel. Günlük bazda da aynı şekilde yüzde elli birin altında günlük kapanışa ihtiyacımız var. Burada herhangi bir dönüş sinyali yok. Günlük bazda yüzde elli üçün üstüne atmadığı müddetçe Bitcoin dominansı bizim lehimize olmaya devam edecektir. Zaten bunun haricinde total market cap'te sıkıntı yok. bir buçuk trilyon doları geçmişiz. Hedef şu anda yaklaşık bir trilyon sekiz yüz milyar civarı. Geriye doğru bir trilyon iki yüz elli milyara çok çok dikkat etmek lazım.
E bununla birlikte Total üç tarafı artık dirence geldi. Burada bir an evvel beş yüz yirmi milyara geçmemiz gerekiyor. E, Total iki tarafına baktığımız zaman da burada da keza aynı şekilde bakın şu anda direnç alanına, hatta burada biraz daha iyi gözüküyor. Ethereum'la birlikte kırıyor gibi gözüküyoruz ama bir hafta daha görmekte yarar var ama şu an kırıyor. yedi yüz yirmi beş milyarın üzerinde gözüküyoruz. Hedefimiz şu anda anlık olarak sekiz yüz elli beş milyar dolar. Bunun da bilgisini sizlere paylaştıktan sonra Ethereum'a şöyle bir tane hemen hızlı bir şekilde bakalım. Ethereum'daki mevcut görünüm şu anda fiyat destek alanında gözüküyor. iki bin iki yüz doların altında kapatmamamız gerekiyor ki zaten Bitcoin kırk bir bin iki yüzün altında kapatırsa Ethereum da iki bin iki yüz doların altında kapatır ve dolayısıyla Ethereum'un biz iki bin dolar bandına kadar geri çekildiğini görürüz. Böyle bir görüntü karşımıza çıkacak. Artık orada Bitcoin'in neler yapacağını birlikte göreceğiz. Bence Bitcoin buradan geri de gelse otuz beş otuz yedi bin dolar aralığına kadar gelir. Ethereum'da da bu geri çekilme iki bin dolarla bin dokuz yüz elli, iki bin seksen dolarla bin dokuz yüz elli dolar aralığında bir yerde olacaktır. Yani iki bin dolara kadar geri çekiliriz diye düşünüyorum. Bunun altında herhangi bir hareket Ethereum tarafında dolar bazlı beklemiyorum. Bitcoin elli bin dolara gittiğinde Ethereum'u da muhtemelen iki bin yedi yüz dolar olarak göreceğiz. Yeter ki Bitcoin kırk bir bin iki yüzün altında kapatmasın. Ethereum da zaten iki bin iki yüzün altında kapatmayacaktır. Artık bu da desteğe oturdu. Patlama çok yakın. Bitcoin elli bine, Ethereum iki bin yedi yüz dolara şeklinde bir görüntüyü önümüzdeki günlerde görebiliriz. Bitcoin paritesinde ise Ethereum'un bir an evvel şu beş bin üç yüz ile beş bin dört yüz elli seviyesini artık geçmesi gerekiyor. Çünkü çok önemli seviyeler olduğunu düşünüyorum. beş bin dört yüz elliyi geçebilirsek bir an evvel burada çok hızlı bir atak görmemiz de oldukça muhtemel olacak. Fiyatların bir anda beş bin altı yüz ve altı bin lira kadar yükselmesi oldukça muhtemel. E, para akışı şu an negatifte ama uzun bir zamandır negatifte. Baktığınızda Temmuz ayından beri artık buranın da ufaktan pozitife dönmesi beni hiç şaşırtmaz diyerek bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğenip faydalandıysanız beğen butonuna basarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Ve devamını izlemek için de yine e, kanalımıza abone olabilirsiniz. <laughs> Yorumlar kısmında, açıklama e, yorumlar bölümünde e, muhakkak e, fikirlerinizi, düşüncelerinizi e, belirtmeyi unutmayın. Açıklama kısmındaki linklerden de Telegram kanalımıza, Twitter hesabımıza, QuantFury'ye hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu akşamlar, bol kazançlar efendim.